Merhabalar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte ARİN'İN SPİNJİTSU e, mech'ini inceleyeceğiz arkadaşlar. E, böyle kısa videolar koyacağım. Yeni bir kanal açtım. Tabii bu benim ilk kanalım. Lütfen kötülemezseniz sevinirim. Arkadaşlar, ilk önce figürlerden başlayalım isterseniz. E, arkadaşlar bir tane böyle Dragonian figürümüz geliyor. Ama böyle şey kuyruk şeyi var. Bu çok güzel bir kuyruk. O yüzden yani bunu isteyenler bunu almak için bunu alabilir. Bu arada fiyatı sekiz yüz lira arkadaşlar. Sonra şurada bir tane Aaron var. Aaron karakterimiz var. Üçüncü sezonun e, ama küçük maskeli hali. Arkadaşlar bir de burada Ninjago izleyenler bilir büyük ihtimalle Ryu var. Ama bebek hali. Bu normalde şey özel bir tane figür. Ama bu sette vermişler. Şu an normalde büyük ama hatta şurada gösterebilirsem şurada bir tane büyük Ryu'muz var. Yetişkin. Hatta şuranın arkasında da bir tane Ryu'muz var. Arkadaşlar sonra işte mech'imiz böyle. İki tane içinden kılıç çıkıyor. Şöyle bir tane e, dizde hatta kullandığı bir tane böyle zıpkın gibi bir şey var. Arkadaşlar onu veriyorlar. Bir de böyle kılıç veriyorlar arkadaşlar. Bacaklarında böyle güzel böyle etek midir nedir ben tam anlayamadım ama öyle şeyler var, koruma gibi. Sonra mech'i buradan açıp kapanabiliyor. Şöyle bir simge var ama pembe detayları var. Arkadaşlar bir de şuraya normalde rayı oturtuluyor da çok boş diye ben buraya böyle ek parçalarla şöyle şeyler yaptım. Arkadaşlar bu videoluk beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle küçük küçük şeyler yapacağım. Siz de böylece setlerle bilgilendirme alıp böylece bilerek setleri alabileceksiniz. Kötü çıkarsa da eğer kötü bir durumda kalmayacaksınız. Arkadaşlar ben bu seti on üzerinden dokuz buçuk veriyorum. Siz ne veriyorsunuz? E, yorumlara yazabilirsiniz.